Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Şenol Hoca'nın T Y T Matematik Sınav İkizi kitabından iki tane öğretici olasılık sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. İlk sorumuzda demiş ki bir futbol maçında A takımı B takımını beş üç mağlup etmiştir. Bu maçı seyretmeyip sonucu öğrenen bir kişinin atılan golleri doğru sırada kesin olarak bilme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar oluşabilecek birkaç durumu buraya yazmak istiyorum. Diyelim ki ilk golü A takımı atsın, gol A bir sıfır öne geçti. Sonra yine A takımı atsın, iki sıfır olsun. B takımı atsın iki bir, A takımı atsın üç bir değil mi? B takımı atsa üç iki olur ve A takımı atarsa dört iki, yine A takımı atsın beş iki ve B takımı atsın beş üç olarak maç biter. Yani oluşabilecek durumlardan bir tanesi bu şekilde olabilir. Veya bir tane daha yazalım hadi. İlk önce B takımı bu sefer öne geçsin arkadaşlar. Gol B. Gol B iki sıfır olsun değil mi? A takımı sonra arka arkaya atsın iki iki olsun. B takımı atsın üç iki. A takımı kaç tane atacak? üç tane atacak değil mi? üç iki durum. A takımı üç gol daha atsın ve beş üç maçı yensin. Arkadaşlar bu yazdığımda oluşabilecek durumlardan yine bir tanesi. Peki bu şekilde acaba kaç farklı durum vardır? Yani oluşabilecek tüm durumların sayısı kaçtır? E bunu da daha rahat gösterebilmek için ilk önce A takımının attığı beş golü yan yana yazmak istiyorum. Bakın A takımı beş tane gol atmış değil mi toplamda? iki, üç, dört ve beş. B takımı da toplamda üç gol atmış arkadaşlar. bir, iki ve üç tane gol atmış. A takımı iki tane atabilir, B takımı bir tane atabilir. Sonra A takımı üç tane atabilir. Veya B takımı burada dediğim gibi üç tane arka arkaya atar. Bu şekilde düşündüğümüz zaman, gözümüzde canlandırdığımız zaman işte A, B, A, B, A, B şeklinde sıralanışlar söz konusu. Peki bu sıralanışlar aslında tekrarlı permütasyon değil mi? Evet. Toplam sekiz gol var. sekiz faktöriyel bölü A takımı beş gol atmış. beş faktöriyel çarpı B takımı üç gol atmış. üç faktöriyel şeklinde yazdım. O zaman sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü arkadaşlar. beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel. beş faktöriyeller sadeleşti. üç faktöriyel de altı olduğu için gitti. sekiz kere yediden elli altı arkadaşlar. Aslında oluşabilecek tüm durumların sayısıdır. Maçı seyretmeyen arkadaşımız ise doğru şekilde oluşabilecek gollerin sıralanışını bilmek istiyor. E doğru sıralanış da bir tane olduğu için değil mi? Tüm durumda elli altı tane. O halde arkadaşlar bizim maçı seyretmeyen arkadaşımızın doğru bilme olasılığı bir bölü elli altıdır değil mi? İstenen durum bölü tüm durum bir bölü elli altı olarak gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. İkinci sorumuz demiş ki şekildeki gibi altı tane kibrit çöpü uçuca eklenerek bir altıgen oluşturuluyor. Bu kibrit çöplerinin yanan uçlarının birbirine değmeme olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi verilen şekilde kibrit çöplerinin yanan uçları birbirine değmiyor. Peki acaba bu şekilde, yani kibrit çöplerinin yanan uçları birbirine değmeyecek şekilde başka dizilimler elde edebilir miyim? Aslında bir durum daha vardır arkadaşlar. O da kibrit çöplerinin ters dönmesi durumudur. Hepsinin birden. Örneğin bakın buradaki kibrit çöpümüzün yanan ucu bu tarafa dönmüş. Ters döndürdüğümüz zaman bakın bu tarafa dönerse hepsi birden. Bakın ters dönerse arkadaşlar yine kibrit çöplerinin yanan uçları birbirine değmez.
Dolayısıyla istenen durum ikidir. Peki tüm durum kaçtır? Arkadaşlar bir kibrit çöpü için iki durum vardır. Bakın ya bu tarafa döner ya da bu tarafa döner. E bir kibrit çöpü için iki durum varsa arkadaşlar burada da altı tane kibrit çöpü varsa tüm durum iki üzeri altıdır. E dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı iki bölü iki üzeri altıdan yani bir bölü iki üzeri beşten bir bölü otuz ikidir arkadaşlar. Edirne şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.